Ve ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Kaf on sekiz, söylediğimiz her söz melekler tarafından kayıt altındadır. Arkadaşlar şimdi önce videoyu hep birlikte izleyelim. Ne olup bittiğini görmek konuyu doğru anlamamız için en önemli adım. Görüntüyü izledikten sonra inşallah değerlendirmeye geçer, meseleyi detaylıca konuşuruz.
Cenab-ı Hak sizi kıyamet gününde mahşer meydanında bekletmesin. Bu kadar beklediğinize mükafat bu dua yetişir size. Hikmetle burada bekletti sizi ama inşallah kıyamet gününde mahşer yerinde beklemezsiniz. Bu duayı bu sultan bize emretti. Akbaba Sultan öyle olur. İnşallah Rahman. Burada Allah için bekleyenleri kıyamet gününde Cenab-ı Hak bekletmez. Hikmetsiz bir hareket de yoktur dünyada. Evet, kısa bir iki söz inşallah Akbaba Sultan'ın maideden, onun sofrasından, manevi sofrasından bize ne gibi bir şey takdim ederse ona razıyız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah bu kelime-i tayyibe üzerine yaşar, bu kelime-i tevhid ile dünyadan çıkar ve mahşer gününe onu söyleyerekten geliriz. Ubeydullah el-Ahrari Hazretleri, Allah sırrını takdis etsin. Ubeydullah el-Ahrari Hazretleri bir müridine, oğlum dağa git de geliyorum demiş. Mürid dağa çıkmış, gitmiş. Sabah emretmiş ona, kuşluk olmuş, öğlen olmuş, Hazreti Şeyh gelmemiş, ikindin olmuş, daha Şeyh Efendi Hazretleri gelmemiş. O mürid bekliyor. Akşam namazı oldu. Yine Şeyh Efendi gelmedi. Kararmış iyice ortalık. Yatsı vakti girmiş. Yatsı namazı da olmuş. Gene gelmemiş. O mürid orada bekleyip durmuş. Gece geçip şafak sökmüş. Daha Şeyh Efendi gelmemiş. Sabah güneş çıkmış. Şeyh Efendi gelmemiş.
Öğlen olmuş, akşam olmuş, Şeyh Efendi gelmemiş. Bir gün, beş gün, bir hafta Şeyh Efendi gelmemiş. Mürit orada beklemiş. Bir ay olmuş, gelmemiş. Altı ay olmuş, gelmemiş. O mürit orada beklemiş. Bir yıl olmuş, gelmemiş. İki yıl olmuş, gelmemiş. O mürit orada bekliyor. Beş yıl olmuş, gelmemiş. O bekliyor orada. Altıncı yılda tamam olmuş, yedinci yılda tamam olmuş. Onun üzerinde olan elbiseler de eridi gitti. O dağlarda yazın ağaçlarda bir yemiş varsa onları yemiş. Ağaçlarda o tükendiği vakit yaprak yemiş, ot yemiş, ağaçların kabuklarını yemiş. Orada sabit durmuş. O dağdan enmemiş. O dağı beklemiş o. Orada. O namaz kılarken kuşlar üzerine dururmuş. Gece Allah Allah ya Allah çekerken o dağdaki vahşi hayvanat onun etrafında halka oturup onlar onun zikrine dinler, böyle baş eğip dururlarmış. Sabah şafak ağardığında onlar gider. O dağda olan, o vadilerde olan cin taifası da onun etrafında halka oturup zikrine hazır olurlarmış. Bu halinde yedi, yedi yıl tamam olduğunda Ubeydullah Ahrari Hazretleri gelmiş. Yedi seneden sonra oraya hazır oldu diyor o. Ona bir baktı böyle. O dağdaki tüylü ayılar var. O gibi olmuş. Bütün vücudu kapanmış. Oğlum, ne, ne için bekledin burada? Bu kadar vakittir. Emrin için bekledim ya Seyyidi demiş. Peki ben geliyorum dedim. Ben gelmediğim vakitte belki bir işim çıktı, bir zaruret oldu. Ne için geri gelmedi? Ya Seyyidi, eğer ben sizin emrinizin üzerinde kendi irademi yürütüp kendi aklımın kestiğini yapacak olsaydım, bugün siz peygamber emriyle buraya gelmezdiniz. Ben aklımı kullanmadım, reyimi kullanmadım, irademi kullanmadım. Emrinize tabi olup durdum. Yedi sene değil, yetmiş sene de burada dururdum ben. Sizin emriniz aşağı düşmeyecektir. Emrettiniz, burada dur dediniz, durdum.
Bugün onun üzerine size emir oldu da o da keşfe erdi bir defa. O halinde olan kimse haberini aldı o da. Ki peygamberden emirle biliyor o. Kimin emriyle şeyh emrediyor. İrşad sahibi olan, mezun olan kimse peygamberden izin almadan bir emir veremez ki. O emrin nereden geldiğini bildi. Onun için orada durdu. Ya o gece oluyor. Ne yapacağız bu dağ başında şimdi? Biz olsak ikindine doğru artık ne yapalım? Belki Şeyh Efendi unuttu. Belki bir işi çıktı. Şimdi gece vakti bu dağların başında ne yapalım? Evdeki insanların da haberleri yok. Çoluk çocuğa iş olmazsa haber verelim. Yarın sabah gene çıkarız daha. Ne kadar bize kalsa, ne kadar hüküm verip de hemen enerdik. O peygamber emri olduğunu biliyor. Mürşidin emri peygamber emridir. Ondan emir almadan o kendiliğinden söylemeyeceğini biliyor. Yedi sene orada onu bekletti. Yedinci senede Peygamber aleyhissalatü vesselam senin oradaki müride git dedi. Şimdi emanetleri teslim et. Ona emniyet olunur. Manevi hazinelerin anahtarlarını teslim et, hazinelerini de teslim et. Şimdi git. O senden ayrılmaz. Senin yolundan da ayrılmaz. Senin emrinden de çıkmaz. Kendi nefsine de uymaz. Şeytan onu artık bir aldatmaca yapıp tuzağa düşürtmesi yoktur. Şeytan onun yanına da yaklaşamaz. Şeytan ilan etmiş. Bu kimseden ümit kestim. Ey benim askerim, bunun yanına yaklaşmayın. Çünkü size yorgunluktan başka bir şey elinize geçirtmez bu. Yorulursunuz, boşa çıkar yorgunluğunuz. Bundan bir şey yutemezsiniz siz. Binaenaleyh ben bundan vazgeçtim, yoruldum. Siz yorulmayın diyerekten böyle ilan etmiş şeytan. Öyle bir kimse olduğu vakitte Elestü bi rabbikum galu bela ahdu misak gününde bize tayin olunmuş olan rütbe ve hazineler, manevi hazineleri kalp, sir, sirru sir, akfa, hafa makamlarına olan hakikati aşmasına emirler onun Şeyhi Ubeydullah el-Ahrari Hazretleri oraya yetişti geldi. Yetişip geldiğinde Ya Seyyidi, Ya Resulallah, Ya Rahmeten lil alemin, Ya Şefkaten lil mu'minin dedi. Peygamber-i Zişan'a tazarruda durdu.
Onun üzerine hu, hu, hu diyerekten bir alay beyaz güvercin, onların ortasında yeşil güvercin geldi. O keşfe erecek kimseler ruhani ile kavuşacağı vakitte ilk güvercin suretinde geliyor. Ruhanileri enbiyanın da evliyanın da. Bembeyaz onlar. Beyaz suretinde geldiler, beyaz güvercin suretinde. O iri yeşil güvercin suretinde de o Efendimizin ruhaniyetini ilk görüş, görünüşüdür müride. Ruhaniyetle, ruhani hakikatiyle göründüğünde gerek Şeyh Hazretleri gerek mürid o da cismani surette duramaz, terkül edeptir. Hemen ruhaniyet üzerine dönüp ruhani heyetinde durdular onlar da. Peygamberin ruhani meclisinde. Efendimiz o zaman hitap etti o müridin şeyhine, Ubeydullah Ahrari Hazretlerine. Bizim şehadetimizle bu kula emanetlerini teslim et diye. Manevi olan rütbeyi giydir, yeryüzünde halife kılacağım diye buyurdu Cenab-ı Allah. Hepimiz, hepimiz namzediz de namzetlikten hakiki rütbeyi almaya muvaffak olan kimseler çok azdır. Öyle
Arkadaşlar, videoda anlatılan bu menkıbenin Kur'an'a ne kadar aykırı olduğunu şimdi açıkça ortaya koyalım. Bir şeyhin müridine dağa çık demesi, müridin yıllarca orada şeyhini beklemesi, şeyhin rüyada güya peygamberi görüp emir alması, cinlerin zikre katılması, peygamberin yeşil bir güvercin şeklinde görünmesi ve icazet vermesi, bunların tamamı uydurma, tasavvufi efsanelerdir. İslam'la hiçbir alakası yoktur. Allah Teala buyuruyor: El yevme ekmeltu lekum dinekum, Maide suresi üç ayet. Yani din tamamlanmıştır. Peygamberimiz vefatından sonra kimseye rüyada emir göndermez, icazet vermez, talimat iletmez. Rüyada peygamberle konuştuğunu iddia etmek Kur'an'a aykırıdır. Çünkü Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ma kâne li beşerin en yükellimehullahu illa vahyen şura elli bir vahiy bitmiştir. Peygamberle rüyada konuşmak iddiası sadece hurafedir. Müridin senin emrin Allah'ın emridir demesi açıkça sapmadır. Kur'an bu konuda şöyle uyarır: İttehazu ahbarahum ve ruhbanehum erbaben min dunillah, Tevbe otuz bir ayet. Yani bazıları şeyhlerini Allah'tan başka Rab edindiler.
Bugün anlatılan bu hikaye de tam olarak bu hatanın bir örneğidir. Cinlerin zikre katılması, şeyhi koruması, emir taşıması gibi söylemler de batıldır. Kur'an açıkça der ki, insanlardan bazıları cinlere sığınırdı. Bu da onların azgınlığını artırırdı. Cin suresi altı ayet. Bir insanı yıllarca dağda bekletmek ise dinde yeri olmayan bir zulümdür. İslam'da şeyhe körü körüne teslimiyet yoktur. Ölçü Kur'an ve sahih sünnettir. Arkadaşlar, bu adam ölmüş gitmiş fakat geride böyle masallar bırakmışlar. Bizim için kıymetli olan ise şudur. Kur'an'a uymayan hiçbir söz, hiçbir menkıbe, hiçbir rüya din değildir. Tevhid, akide ve Kur'an ölçüsü her şeyin üzerindedir. Kardeşlerim, anlattıkları bu hikayelerin Kur'an'la hiçbir ilgisi yok. Rüyalarla, cin masallarıyla, güvercin suretleriyle din olmaz. Rabbimiz bizi zaten uyarmış. Minel cinneti ve nas. Nas altı, vesvese verenler hem cinlerdendir hem insanlardandır. Yani bazen cinler bazen de insanlar şeytan gibi vesvese verir. Dini saptırmak için masallar uydurur. Bizim ölçümüz ise bellidir. Kur'an ne diyorsa odur. Allah bizleri hakka teslim olanlardan, batıla karşı uyanık duranlardan eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.